Herkese merhaba. Ben İpekten. Tamamdır arkadaş. Ben bu settingi sevdim. Bu settingi kullanıyoruz. Devam ediyoruz. Herkese merhabalar. Ben İpekten. Bu benim ilk videom. Yani söylemeden olmaz. Heyecanlıyım. Nasıl konuşacağım bilmiyorum. Ama tek derdim burada size Almanya'ya nasıl geldiğimin ve burada yaşamaya devam edebildiğimin hikayesini anlatmam. Yani nasıl kaldığımın kısacası. Bu kanalda aslında Almanya'daki hayatımdan kesitler göstermek istiyorum. Daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum bu tarz videoların. Aynı zamanda sizin de ne zaman buraya gelmek ve burada kalmakla ilgili sorularınız olursa onlara yardımcı olmak için kısa kısa videolar çekmeyi planlıyorum. Biliyorum şu anda YouTube ve Instagram üzerinde Almanya'ya gelmek ve kalmakla ilgili hikayeler anlatan bir sürü kanal var. Ama hepimizin hikayesi birbirinden farklı ve ben sizin her birinizin de bizden bir şeyler bulacağınızı düşündüğüm için kendi hikayemi paylaşmaya karar verdim. Evet, şimdi geriye doğru saralım. Ben aslında ilk defa Almanya'ya gelmem benim iki bin on beş olsa gerek. iki bin on beş yılındaydı. Ağustos ayındaydı. O dönem teyzemin çok yakın bir arkadaşı, Alman bir arkadaşı, daha önce Türkiye'de yaşayan, Berlin'e döndüğü ve orada yaşamaya devam ettiği için ve bizi de yanına davet ettiği için bir yaz tatilinde on günlüğüne onu görmeye gitmiştik. Tabii ki de yanına gittiğimiz bu kişi Alman olduğu için o on gün boyunca gerçekten Almanlar gibi yaşayıp buradaki hayatı deneyimlemiş olduk. Ve o dönem ben bundan çok etkilenmiştim. En çok etkilendiğim konular insanların hafta sonu parklara gitmesi, doğada vakit geçirmesi, spor yapması, işte A V M'ye gitmemesi ya da insanların birbirlerinin haklarına saygı duyması ve kendi haklarının nerede bittiğini biliyor olması, işte sıraya girmek konusunda vesaire. Bu tarz konularda yaşamın çok daha az stresli olduğunu fark ettim ve Dedim ki yani burası benim yaşamak istediğim bir yer kesinlikle. O dönem tabii ki de o sadece on günlük bir maceraydı. Ben daha sonrasında e, Almanya Berlin'de Erasmus kazanmıştım. O da olmadı. Neyse şimdi o detayları çok anlatmayayım. Ben ilk defa yaşamak için Almanya'ya iki bin on sekiz yılının Eylül ayında geldim. E, aslında çok büyük planlanmış bir olay değildi. Yani spontane oldu bile diyebilirim. Spontane ve şansımın beni desteklediği bir olaydı. Daha önce iki bin on beş yılında gittiğim ve Almanya'yı çok beğendiğim için e, o dönem, yani lisansımdan mezun olduğum dönem iki bin on sekiz yılında benim için iki opsiyon vardı. Ya bir işe girmek ve öğretmen olarak bir özel okulda çalışmak. Çünkü K P S S'ye girmek benim için bir opsiyon değildi. Ya da farklı bir deney, yani hayatı farklı bir şekilde deneyimlemek, konfor alanının dışına çıkmak, yepyeni bir kapı açmak. İkinci opsiyon benim için oydu. Ve oraya gitmeyi çok istiyordum aslında. Ama o dönem yani yurt dışına nasıl çıkılır? Bunun finansal yanı zaten en büyük yanı finansal yanı. Tamam beş yıl önce ama o dönemde Euro'nun yükselmeye başladığı dönemlerde çoktan. Hem finansal açı, yanı var bu, hem İngilizce öğretmenliği okumuşum. Ana dil İngilizce olmayan bir ülkede beni kim nereye alacak aklımda sorular. Ee, yüksek lisansa gidebilir miyim? Direkt bir iş bulabilir miyim? Bulamam herhalde. Hani Avrupa dışında bir ülkeden gelince bu tarz şeyler yapmak çok zor oluyor. O dönem böyle aslında ne yapacağımı tam olarak bilemesem de şöyle bir şey yapmıştım. Bir yıl öncesinde İstanbul'daki Goethe Enstitüsü'nde Almanca kursuna gitmiştim. Bunu yapma sebebim de zaten İngilizcem var. Bir dil daha öğreneyim, ikinci bir dilim daha olsun, mutlaka bana katkısı olur düşüncesi. Aynı zamanda zamanında Berlin'e gidememiş olmanın, iç, yani onun bende bıraktığı böyle bir herhalde nasıl diyeyim bir heves kırıklığı vardı. O dönem e, Almanca'ya çok aşık bir insan olmasam da gerçekten seve seve gittim o kursa. Yani biliyorsunuz Türkiye'deki yaz tatillerimiz bizim üç aya yakın oluyor ve çok uzun bir dönem. Bu tarz vakitleri değerlendirmek gerekiyor ve ben o üç ayda üç aylık yoğunlaştırılmış Almanca kursuna gitmiştim. Ve ilk gittiğimde A ikiden başlamıştım. Çünkü her ne kadar lisede ve üniversitede Almanca dersi almış olsam da tabii ki de A biri tamamlayabilmiştim sadece. Ve e, Goethe'yi bitirdiğimde B bir nokta bir seviyesini bitirmiştim ve gerçekten böyle hala şu anki Almancamın temelini oradan aldım kesinlikle. Günlük hayattaki basit konuşmaları yapabiliyordum o dönem. Ama bu iki bin on yedi yılı. Neyse iki bin on sekizde tam böyle bu geçiş dönemini yaşarken işte o kararsızlık dönemini Yurt dışındaki Almanya'daki master programlarına bakmaya başladım. Aslında ben bütün Avrupa ülkelerindekine bakıyordum ama işte sadece İngilizce okuyabileceğim, eğitim alanından geldiğim için eğitim üzerine olan, İngiltere'de mesela eğitim ücreti var, Hollanda'da var. Bu tarz ülkeleri tabii de listemden çıkarmıştım ama eğitimin ücretsiz olması. Bu da kriterlerimden birisiydi. Ee, işte tam o dönem bakarken gerçekten hani bir tane bölüm bulabildim ya. Bir tane Münih Teknik Üniversitesi eğitim üzerine araştırmalar yapılan Research on Teaching and Learning isimli bir bölüm. Ee, ve o dönem bu bölüme odaklanarak tamam ben bu bölüme başvurayım modunda yavaş yavaş çalışmalara başladım. İşte ne istiyor bu bölüm? I E L T S istiyor, ister. Yok zaten hani dört yıllık lisans tamamlamış olmak gerekiyor muydu? Tam gerekmiyordu. Sanırım hani o dönemki transkriptini göster- göndersen yetiyordu ama okulun sonunda olman lazım, son döneminde. İşte daha önce research ile ilgili bir de ders almış olmak vesaire ve motivasyon mektubu, bildiğiniz şeyler. O dönem yani zaten ben İngilizce öğretmenliği okuduğum için I E L T S hazırlanmak benim için çok büyük bir problem değildi. Kendi başıma e, üniversitenin son yılında stajım devam ederken paralel olarak işte ders çıkışlarında vesaire oturup I E L T S'e hazırlanıyordum. Onu da sadece internetten online kaynaklara bakarak yaptım gerçekten. Daha sonra işte dediğim gibi diğer transkriptleri aldım vesaire ama bunları yaparken aklımda her zaman şey de var. Ya özel okullara da bakayım. Zaten bir bölüme başvuruyorum. Zaten çıkmaz. Çıksa zaten hani nasıl bunu finansal olarak karşılayacağız? Hani bunu da hiç konuşmadık vesaire derken bir anda e, ben kabul aldım. <laughs> Gerçekten öyle oldu. E, ve artık kabul aldıktan sonra tabii vizeye başvurmanız gerekiyor. Kabul mektubu gerekiyor vize almak için ama bunun finansal yanı da var. Neyse o, onları da hallettik vesaire derken çok hızlı bir şekilde olaylar halloldu ve ben Haziran'da kabul aldıktan sonra Haziran ortasında e, Eylül'ün sonunda Almanya'ya yerleşmiş durumdaydım. E, bu hikayeyi merak ediyorsanız daha farklı bir videoda anlatabilirim. Yani buraya ilk geldiğimde evsiz olmam, sonra ev arayışları, yine evsiz kalmak üzereyken şans eseri bir daire bulmam vesaire. Bu tarz konularda da çok ilginç olaylar var. Kesinlikle yani çok kolay bir dönem değildi ama şimdi baktığımda mutlulukla hatırladığım olaylar hepsi. Onları da farklı bir videoda anlatabilirim dediğim gibi. Ama hızlı bir şimdi şöyle bir genel olarak bakacak olursak beş yıla buraya gelip nasıl kaldığımla ilgili. Daha sonra orada yüksek lisansımı yaparken çok iyi bir şirkette iş buldum. iki yıllık kontratlı. Yüksek lisans iki yıldı. İki, ilk yılı bittikten sonra bulduğum için ve o kontratta iki yıl olduğu için iş yeri kontratı. İkinci yılımı kapsayacaktı yüksek lisansta ve bir yıl yüksek lisansımı uzatmama yardımcı olacaktı. Bu benim için çok pozitif bir şeydi çünkü bana ekstra bir yıl veriyordu. Burada hem para kazanabileceğim hem de derslerimin bitmiş olduğu, yani daha çok master tezi yazmaya odaklanabileceğim ve iş arayabileceğim bir dönem olacaktı benim için. Ki gerçekten de aynı bu planladığım gibi oldu.
E, aslında o dönem e, daha kısa bir kontratla da anlaşabilirdim o şirketle ama bu stratejik bir seçimdi benim için. Ve iyi ki öyle yapmışım. İki yıllık e, master'ımı bitir, bitirdikten sonra e, de zaten artık çalışma hayatına da başladığım için ve bu çalışma hayatının pratikliği beni daha çok çektiği için üniversiteden sonra direkt benzer bir şekilde bir şirkette çalışmaya devam etmek istedim. Ve o Almanya'ya gelmiş o geldiğimin üçüncü yılı master tezimi yazarken aynı zamanda da iş aramaya başladım. LinkedIn üzerinden Amazon'da bir iş buldum ve çok hızlı, sanırım böyle bir üç dört haftalık süreç içerisinde bütün görüşmeleri tamamlayıp o işi aldım. E, iki yılı aşkındır Amazon'da çalışıyorum. Oturum iznim var şu anda. Hala oturum izniyle buradayım. Ama iki bin beş, iki bin yirmi beş yılında oturum iznimin bitişine yakın tekrar başvuru yaptığımda sınırsız oturum izni alabileceğim. Ve şu anda da okumuşsunuzdur. Zaten yasalar da değişiyor Almanya'da. Daha kısa sürede vatandaşlık alma şansı var artık. E, tabii ki de o tarz durumları da araştırıp ona göre vatandaşlık da almaya çalışacağım. E, genel olarak benim hayatımın kısa bir özeti bu. Dediğim gibi bu ilk video olduğu için bunu böyle kısa tutmak istedim. Ama gelecek zamanlarda e, daha detaylı bir biçimde gelme olaylarım, işte ilk iş bulma olaylarım, buradaki yaşam, öğrenciyken nasıl hayata tutulur, nasıl bir strateji izle-, izleyerek burada kalmayı başarabilirsiniz vesaire, bu konularda size bilgi vermek istiyorum. Eğer aklınıza gelen bir soru varsa, özellikle merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda bana bırakın. Ee, onun dışında videonun tadını çıkarın. Görüşmek üzere.